Evet, videomuza hoş geldiniz. Öncelikle bugünkü videomuzda bir adet kemer bulunmaktadır. Bu kemerin amacı... Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün yine minik videolar, biliyorsunuz çarşamba günleri minik videolar açacaktık size.
Evet.
Güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzu anlat reis.
Şimdi bu önümüzdeki leğenlerin içinde yoğurt var. Suyla seyreltilmiş. İşte
Neden suyla servisi seyrettik, o istersen o da bahset.
yani suyla seyretmemizin sebebi de işte hani biraz yoğurt, sadece yoğurt olduğu zaman sürekli kafamızı daldırdığımız zaman kolay bulacağız.
Kolay.
Ben biraz daha böyle hacmi fazla yapıp yani bulmamız zorlaşsın hem de biraz daha derin olsun diye.
Evet.
Aslında oyun bilindik bir oyun.
Nerede?
Büyük ihtimal hepiniz böyle bir şeyle karşılaşmışsınızdır.
Denk gelmişsinizdir yani hayat.
Parayı atıyoruz içine. Parayı ilk bulan kazanmış sayılıyor. Yanındakine ceza veriyor. Bu tabi ara cezalar. Bunlar şeyle en son puan sisteminde kaybeden, kazanan 3 işte kaybeden 0 gibi normal bir şeyi. En sonda normal falakalı bu mesela 10 tane 15 tane böyle şeyli ayağa vurmalı. Şöyle paraları koyalım.
Şimdi paralarımızı alalım şöyle, moderatör birazdan bunları leğenlerin içine atacak.
Kanka kemeri Oğuzhan vursun. Biz mi vuralım?
Kemeri de Oğuzhan vuracak zaten. Kanka bizim elimizin ayarı olmaz birbirimize vurursak.
Aynen al.
Moderatör vursun.
Ben mi vurayım?
3 tane sert vur diyeceğiz mesela.
3 tane sert vuracak aynen.
Örnek veriyorum. Al sen şunu ya.
Okkalı diyeceğiz yani.
Al onu.
Onu al. Paralar burada. Şimdi Oğuzhan biz arkamızı döneceğiz.
Aynen.
İkisini de leğenlere atacak. Kendisi yerleştirecek. İnşallah batar. Test etmedik ama batar yani. Hadi dönüyoruz arkamızı.
Şimdi başla.
Sen gel paraları at.
Karıştırayım attıktan sonra. Biraz biraz karıştır, nereye düştü belli olmaz.
Geze gökte yıldızlar da dinliyor. Bu kapak ne güzel bir kapakmış lan. Uzun süre sonra gördüm. O kadar boyadık ettik. Bak şuradaki kapak da güzelmiş.
Tamam mı?
Hayır.
Hasan Karadeniz'in bu.
Yalnız su soğuk. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Hadi.
Tamam.
Hazır mıyım?
Oğlum nereye koydun lan?
Hasan Uşaklar, su buz gibidir. Oğuzhan'cım sayıyorsun. Kronometrede tut da süreyi nasıl belirleyeceğiz?
Ya kanka bulan ya.
Ya bulan yapalım, tamam.
İlk bulan kazanır.
Tamam o zaman. Sen 3 2 1 diyorsun, biz başlıyoruz birader.
Tamam. Hazır mısınız?
Hazırız.
3
Çok bokunu çıkarma.
3. Su soğuk, haberiniz olsun.
Evet.
Tamam tamam hadi.
3 2 1 başla.
Of, bulunmuyor lan. Oğlum bulunmuyor.
Daha ilk dalışınız oğlum, gir.
Oğlum saçımda wax var. Wax'la karıştı hepsi. Anasını satayım bir kötü oldum. Buldun mu? Ya of ya. Of ya. Kanka bana atmadın mı lan?
Attım.
Nerede?
Elini daldır bul şimdi.
Dur ben bir kere daha ağzıma deneyeyim.
Oh. Oh. Bu arada zor oluyor.
Allah.
Su soğuk değil mi?
Allah belanı vermeye ya. Lan tam önüme atmışım, ben de buralara bakıyorum.
Oh. Oğlum oh, su nefes yetmiyor bile ya. Evet, kazandım. <laughs> Hey. Şimdi cezan kardeşim buraya. <laughs>
Bir sil, bir sil yüzünü.
Sıpa.
Nasrettin Hoca gölü mayalarmış. Güya göle yoğurt çalarmış bize. Bir saniye. Evet, ben şimdi
Ya bu saçma sapan esprileri şu an yapmak zorunda mıyım? <laughs> Deneti fıkralarla Türkiye vur.
Oğuzhan'a, ay Mustafa'ya evet, yavaştan başlamayalım. 3 tane sert el.
Ben vuruyorum değil mi?
Aynen.
Eline mi vuruyor?
Evet, el bu en son.
İlk ele vuracağız, sonra ayağa geçeceğiz. Biraz daha sert vur lan.
Sert.
Benim oğlum sertti zaten bence.
Au! Dur şu, o aynı ele mi kanka?
Aynı el, aynı el.
Aynen, ananı.
Vurayım mı bir de?
3. Sonuncu düzgün vur.
Of! Ozan abi öyle vurma. Senin...
3 puan bende şimdi.
Gel arkamızı dönüyoruz, şu paraları at tekrardan.
He, bir daha atıyoruz.
Oğlum ne zordu lan. Vallahi nefesim yetmedi, ben böyle olacağını hiç tahmin etmediydim.
Vallahi zor lan. Ben gözde. Kanka boğuluyor hissi verdi ki benim ne kadar suyu nefesini tuttuğumu biliyorsun.
Ha. Hayır. Gerçi ben Mustafa'nınkini görmemi bir şey fark ettirmiyor.
Dön abi. Herkes dönsün. Dön.
Nasıl satam ya?
Kanka nefessiz kaldım lan. Bir de böyle böyle dolandır şey de yapam, geniş değil ya.
Kanka burnuna böyle şey doluyor. Saçım da geldi gözümün önüne, anasını satam. Şunu ben biraz daha öne takayım ya. Saçım gelmesin.
Tamam.
Lan bu kadar dert çekiyoruz. Bir abone olun, bir like'a basın ya. Bir yorum yazın.
Ben şöyle bir kazanı karıştırayım.
E o zaman benim yapmamın ne anlamı kaldı?
Bunun da kazanı bir karıştırayım.
Hayır, üstten karıştırıyoruz, dipten değil.
Ki dibi gözük.
Oynar ki o.
Oynasın.
Para içinde oynar ama...
Yapacak bir şey yok. O zaman bir dahakine önceden karıştırırız, tamam.
Şimdi evet.
Tamam.
3, 2, 1 diye başlayacaksın olsan. Bu sefer benim bulmam lazım.
Tamam. Belli olmaz. 3
Hırsa bak. Dedik ya. Ne sinir ediyor çocuğun hırsı ya. Lan tikim var, yapmasana.
3 2 1 Başla.
Hadi.
Buldum. Buldum.
Oğlum bana nereye atıyorsun ya? Nereye atıyorsun oğlum bana ya?
Kanka içeride ya.
Komplo mu yapıyorsunuz yine?
İçeride.
Ya oğlum değmedim, vallahi değmedim ya. Gittim oraya.
Kanka bu sefer şanslıydım. Oğlum şuradan peçete getir lan, burnumun içine girdi. Tamam gerek yok, havluyla yapacağım. Of, biraz da içtim sanırım.
Şadırvanda abdest alan dayılara döndüm anasını.
Kanka şuradan biraz tuz getir de ayran niyetine arada içerik ya.
Saçımdaki wax falan her şey karıştı. Ya şimdi burada diyecekler ki kolay molay oldu diyecekler de kolay molay
Evet.
Kolay falan değil.
değil anasını satayım.
Bir evde deneyin. Nefessiz kalıyor insan.
Sadece yoğurtla değil.
Evet, şimdi 3 tane değil artık arttırıyoruz.
Evet.
Arttır.
6 tane sert.
Dinsiz imansız.
3'ü bu ele, 3'ü bu ele. Vur! Vur yavra.
Ananı satayım. Oo! Oğlum sen ne yapıyorsun?
Sert değiliz oğlum.
Bak öldürürüm seni. Seni gebertirim.
Getir, getir. İki daha.
Tamam o kadar da sert vurma oğlum, adam nereye gitti? <laughs> Daha iki uzat lan elini.
Tamam getir.
Uzat.
Oğlum acayip vuruyor yavşak.
Tamam tamam o zaman yavaş yavaşlıyor.
Oğlum ne yavaşlamaz. Oo!
Uzattım ha.
Adam Azrail misali geliyor.
Bak sana yorumlarda diyor ki kışkırtma çek, sana kışkırtma mışkırtma çekmezsen benim ağzıma sıçsınlar olsun.
Evet. Arkadaşlar dua etsinler bununla vurmuyor.
Her yerim girdi, her yerim sokayım. Oo.
Bununla vursam.
Just sorayım oraya.
<laughs> Yandı anasını satayım.
Evet.
Evet. Üçüncü tur mu?
Üçüncü.
6 puanlı.
Evet.
Oğlum harbi sert vuruyorum lan. Şey döndü.
Bana para ver, bana para ver.
Hayır, Cem Yılmaz'ın Arap filminde var ya.
Araplar.
Bana para ver. Araba dön şey yaptık arasını.
Adam var diye eldiveni çıkarayım böyle böyle çarpıyormuş gibi.
Kaleci.
Hadi gel hızlı.
Hadi.
Dur kardeşim dur.
Karıştırma oğlum.
Ya oğlum o zaman ne anlamı kaldı ya?
Ama
Kafamızda zaten
Hayır ben onu ayarlayıp koyuyorum ya.
tamam ya.
Dön arkaya
gözükmüyor ki zaten.
Tamam tamam.
bir daha, dön arkaya.
Of ya tamam.
Karıştırma ya. Ne karıştırıyorsun? Şuna bak nereye getirmiş? Tam önüne getirmiş.
Oha.
Çeke. Akıp duruyor hala. Oğlum ben bir de yetişemiyorum lan, anlamadım anasını. Bu tarafa gidemiyorum ben.
3 2
Kanka <laughs> burnundan olan.
Hayır, bir şey diyeceğim.
Burnun aksa düşünsene. Şimdi kafayı koy şuraya. Normal bir zemine koy. Kamera bak. Bak görüyorsun değil mi? Bak adamın ilk önce burnu değiyor, ondan oluyor işte.
Hayır, Allah'tan burnumla barışık bir insanım ya, yemin ediyorum var ya.
Hadi 3 2 1 Başla.
Haklı bu arada, bir şey diyemiyorum.
Lan buldum, alamıyorum. Anasını satayım. Alamıyorum.
Ulan ya. Benimkine koymadın mı oğlum?
Koydum içinde.
Buldum. Buldum.
Çıktı mı? Çıkardın mı? Aa.
Kazanan Mıstık.
Oğlum benimkini nereye koydun? Aa buradaymış ya.
Birader size bir şey söyleyeyim mi? Nasıl aldığımı söyleyeyim mi size? Ağzımı iyicene suyla doldurdum, vakumla çektim ağzıma. Yoksa alamıyordum. <laughs>
Evet abi sen de çıkar eline koy.
Ben çıkardım. Uf.
Tamam.
Gel şimdi.
Oğlum yüzüm soğudu lan.
Aynı hızla. Aynı hızla.
Yüzüm soğudu.
Tamamdır.
Oğlum biz böyle ağlamayız yalnız.
Gel zaten. Vur lan şuna bir. Bana vurduğun gibi vur. Aa, sayıyı söylemedim.
He.
3, 6, ortalaması 4.5'tan 4 de birader. Sana acıdım.
4.
3 6 ortalaması 4.
Aynen, ben öyle bir hesap matematiğe sahibim.
Bak. Vursana.
Ne yapıyorsun oğlum?
He. Çok da vurma oğlum.
Hayır. Oo! <laughs> Bana böyle vurdu işte.
Of! Aynen mi hepsi?
2.
Hepsi aynen mi?
3 3 3 3 olsun.
Yo 6 tane demedi oğlum.
Kaç kaç?
Biz böyle ağlamayız yalnız.
Tamam o zaman 2 de sola vurayım istiyorsan. Sen ne diyorsun?
Tamam vur vur. Yazık, ben insafsız bir insan değilim.
2 de sol, 2 de sol.
Oo oğlum şeye vursana, elime vursana, koluma vuruyor.
Recep!
Bu arada ben yenildim zaten.
Nasıl?
Daha 3'er oynadınız.
Üçer oynadık işte. Toplam 3'te değil mi?
6.
Ayağa vurma. Mustafa'ya çıktı.
Ayağa vurma. Ben ceza yedim.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Mıstık ceza yedi.
Ben
Reji
bir saniye arkadaşlar, ben bir duygusal konuşma yapabilirim. Çok ufak bir duygusal konuşma. Gerçekten çabaladık. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Ama bazen her şey istediğimiz gibi gitmiyor. Fen Hoca da bana... <laughs>
Oraya.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre.
Burak'la da olmadı.
konuşamayız.
Look at the tabela. Yapacak bir şey yok. Evet. Nasıl bir pozisyon alalım arkadaşlar? Hızlıca bir pozisyon alalım.
10 tane. Kanka.
10 tane yapma bak.
10 tane.
Ama şu an vicdansızlık yapıyorsun.
Sus.
Oğlum bak.
Ya.
Yavaştan başlıyoruz oğlum. Hemen birden onu da hızlı vuracak halim yok.
Yavaştan başla, tamam. Tamam yavaştan başla.
Yavaştan başlıyoruz.
Oo, oğlum tam dibe vurma bari.
Sus.
Kaç oldu?
5 oldu.
Bir tane buraya.
Aha vuramadı.
Aa bak.
<laughs> Geç. Geç.
5,5.
Geç.
5,5.
Geç. Lan geç. Oo.
İstersen elle de alabiliriz yani, çok acıyorsa.
Yok yok. Oğlum bak oradan sektiriyorum bileğime geliyor. <coughs> Üste doğru vur. Çok fazla aşağıya vurma.
Kaç?
9.
9. Ne? 8.
9 lan.
8.
9. Ne olur.
8.
O 9. <laughs> Ki ben alışkınımdır falakaya.
Son mu bu?
Son.
Allah. Hadi. Tamam. Tamam kanka. Abartma, abartma.
Ayaklarımın altı yanıyor. Ne abartma lan. Vallahi ayaklarım.
Bırak ya.
Kemerle vuruyorsun be kardeş. Lan oğlum çorabımı yırtmışsın lan. Ha yırtmamışsın tamam.
Çorabını mı yırtmamış. Evet arkadaşlar, bu bizim Mustafa ile olan challenge'larımızdan sadece birkaçından biri.
Vallahi daha çok böyle nostalji videolar olacak buradaki videolar.
Evet.
Böyle hani çocukluğumuzda yaptığımız şeyler falan. Cumartesi günü de güzel videolar geliyor.
Evet.
Sadece beğenip abone olup yorumlarda da bu arada bize video fikirleri verebilirsiniz.
Evet.
Ayağım fena yanıyor. Bu videonun da öcünü çok pis alacağım. Özellikle o moderatörden felaket bir şey geliyor moderatöre. Ben onu yakalarım. Biz onu yakalarız.
Biz onu
<laughs> Var mı bir şey? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.